Efendim merhabalar, Ne Var Ne Yok, hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli araştırmacı yazar Ercan Han Üşümez'le birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Sevgiyle geldik yine. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah hocam. Biz teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden de.
Eyvallah. Sizden de hocam. Şimdi hemen ekran arkadaşlar Elon Musk'ı getirsinler. Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'ta Birleşmiş Milletler Zirvesi için bulunuyordu. Elon Musk Türk evine gitti ve onu ziyaret etti. Bu sonraki fotoğraf, önce ilk fotoğrafı görelim arkadaşlar Elon Musk'a dair. Burada tabii kitabı var Sayın Cumhurbaşkanı, onu aldı. Elon Musk 10 çocuğu var biliyorsunuz. Onlardan biri olan XAE12 ile oraya gitti. <laughs> Değişik bir robotik kod. Sayın Cumhurbaşkanı da Elon Musk'a verin bir sonraki fotoğrafı. Elon Musk'ın oğluna X'e top hediye etti. Bu videolu hali de var. Videolu halinde de şey diyor Sayın Cumhurbaşkanı, X diye hitap ediyor.
Aynen öyle.
Hemen sonraki fotoğrafı da verin. O fotoğrafta da işte Elon Musk'a Sayın Cumhurbaşkanı'nın Daha Adil Bir Dünya Olabilir kitabını, kendi yazdığı kitabı hediye ettiğini görüyoruz. Bunlar fotoğraflar, bu üç fotoğraf dönsün arkadaşlar. Ercan Hocam, Elon Musk ve Erdoğan görüşmesi.
Hı hı.
Herkes diyor ki ne olmuş olabilir? Tabii Teknofest'e çağırmış Sayın Cumhurbaşkanı Elon Musk'ı.
Hı hı. Hı hı.
Ama Elon Musk neden bu kadar çok öne çıktı?
Şöyle sevgili Türker, esasında bütün inanç sistemleri kanıta dayanır. Her şey. Şimdi sevgili seyirciler de kanıt isterler bizim anlattığımızdan, değil mi? Neden buluştu, neden ön plana çıktı vesaire şeyler.
Evet.
Ama bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz. Peki bizim bu konudaki bilgi sahibi olmamız nereden? Şimdi Elon Musk dediğimiz kişiyi iyi anlamak lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızla beraber orada buluşması bir mikro madde dünyasıyla alakalı değil. Çünkü burada mana dünyasına bakmak lazım. Çünkü Türklerin rolüne bakmak lazım. Ve benim hep üstüne basa basa söylediğim bir şey var sevgili Türker. Dünya insanlarının kurtulması için Türklere yanaşmaları gerekiyor. Bakın burada şu, bilgi sahibi olan kim burada? Elon Musk.
Evet.
Neyin bilgisini sahip? Gerçekten Türkiye'nin ne olduğunu, Türklerin kim olduğunu, tarih boyunca ne yaptıklarını, bu kısımda geçen bütün sisteme Türklerin ne gibi etki yaptıklarını, dünyanın kabuk değiştirdiği zamansal ve tarihsel bütün o verileri topladığında Türklerin dünya tarihindeki değişime katkısı çok büyük olmuştur. Hem mana yönünden hem mikro dediğim madde yönünden. Şimdi bilgi sahibi olan kim? Elon Musk. Peki bunun bir takım fikir sahibini nereden sahip olabiliriz? O da Cumhurbaşkanımızdan. Çünkü aynı bunu nasıl düşünelim biliyor musunuz? Sayın seyirciler bunu düşünsünler. Burada siyaseti bir bıraksınlar. Burada Sevip sevilmeme, duygu, duygusuzluk, o bu, ağlama, efendime geçim derdi, her şeyi bıraksınlar. Biraz manadan baksınlar. Bakın manadan bakarsanız geniş bir boyuttan görürsünüz. Hepiniz görmek istiyorsunuz. Hepiniz bir şekilde anlamak istiyorsunuz. Bütün alemdeki bu akan şeylerin neden olduğunu. Her şeye bir kulp buluyoruz değil mi?
Evet.
O zaman mikroya takılmayın. Euroya, dolara, bilmem neye, geçim sıkıntısına, paraya, pula, onsuna, busuna takılmayın. Böyle olaylarda gerçekten bir bilgi sahibi olanla bu işin fikir sahibi olan kısmındaki aynı bilinç seviyesinde Musa, Hazreti Musa ile Hızır'ın birleşmesi ve yolculuğundaki anlamsızlık. Yani bakın koskoca Peygamber Efendimiz dediğimiz ve peygamberlerden olan Hazreti Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'ı anlamamıştır yolculuğunda. Bu kısası hepimiz biliriz değil mi?
Evet.
Neden, neden diye hep sorular soruyor.
Başta söyler yani Musa.
Aynen. O zaman burada sebep sonuç ilişkisine bakmasın sayın seyirciler. Çünkü sebep sonuç ilişkisi çok basit mikrodur. Sebebi olanın, bak sebebi varsa örtü vardır dediğimiz yer. O zaman bırakın örtü size Allah'ın o kudretiyle geri gelsin. E canım ne alakası var bu adam? Ben de diyorum ki bu adam zaten bakın kolunda 22 var. 22'nin anlamı ne? 11, 22, 33. Kimileri diyor ki işte şeytanın rakamları. Kardeşim senin omurgan 33 taneden oluşuyor. Ya bir araştır. 33 tane herkesin buna şeytanın rakamı dediğiniz için söylüyorum. 33, bunu sosyal medyada paylaşıyorlar. 33 şeytanın rakamıymış. Kardeşim senin omurgandaki omurilik sayın, yani kemik sayın 33 tane. O zaman sen şeytan mı onardı seni?
Yani. Peki burada Elon Musk yani ne?
22 üstadların rakamıdır.
Ha. Ha, üstadların rakamı.
Şimdi bakın 22 özellikle burada vurguladığım şey üstadların rakamıdır.
Ha.
Tamam mı? Üst benliğin rakamıdır. Büyük üstadların rakamıdır. Şimdi orada 22 benim ilgimi çeken bir numara oldu. Peki sol tarafında 22 numaranın altında Sayın Cumhurbaşkanımızın bir resmi var kitabın üzerinde.
Evet, o işte Cumhurbaşkanımızın yazdığı kitap.
Evet ama bakın ben burada manaya bakıyorum. Bakın manadaki derinliğe şuna bakın. Sol tarafta üstadların rakamı, Türklerin geçmişi, Türklerin tarihi ve şu anda biçimlenen şey hatemidir. Hatemi, mühür.
Ne demek Hatemi?
Hatemi mühür demek, sonuç demek. Hani mühür İbranice'dedir.
Yani diyorsunuz ki siz Elon Musk'ın Sayın Cumhurbaşkanı'na gitmesi tesadüfi bir olay değil.
Değil. Şimdi Elon Musk ne yapıyor? Elon Musk uydularını salladı yukarı. Uydular gelip geçiyor.
Evet, Starlink.
İklimler değişiyor. Fas'taki depremler, Türkiye'deki depremler, dünyadaki bütün olaylar.
Araba yapıyor, Mars'a götürüyor, uydularla sarıyor.
Bakın aynen öyle. Hatemi nedir? Burayı iyi anlayın. Hatemi bir şeyin sonucudur ve aynı zamanda mükafatıdır. Ama İbranice'de de mühürdür. Şimdi bir şeyin sonuna geliyoruz. Dünyanın da hatemisi var.
Bak hatemi, dünyanın hatemi içindeyiz. Sonucuna doğru gidiyoruz. Sonucuna doğru giderken bunu ne yaparsanız yapın dualitede değiştiremezsiniz. Çünkü dünyanın hatemidir bu. Yani Allah'ın anayasasıdır. Siz Allah'ın anayasasını değiştiremezsiniz. Siz diyemezsiniz ki bu adam böyle bir adam, böyle bir adamla Cumhurbaşkanı'nın ne işi var? Bunu diyemeyecek kadar mikro düşünemezsiniz.
Ha, diyenler oluyor çünkü de böyle.
Makro düşünün. Evet, bunu yapmayın. Bunu yaptığınız için bu haldeyiz. Manadan anlayın. Mananın derinliği. Bana da yazanlar oluyor, bana giydirenler oluyor. Ya bana ne dediğim yer. Siz küçük düşünmeyin. Bakın burada çözeceğiniz şey sol taraf 22 ve Cumhurbaşkanımızın oradaki elinde tuttuğu resim ve bu resim dünya medyasında da yayınlandı.
Evet, Anadolu Ajansı fotoğrafçısı çekmiş.
Anadolu, aynen Anadolu Ajansı ve evet tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Şimdi bakın burada geçmişten gelen kadim sır yoktur. Kadim bilge vardır, kadim ilim vardır. Şimdi burada ilmen anlamak lazım. Şimdi bana bir çay ikram etsen ve ben hayatım boyunca hiç küp şeker görmemiş olsam Türker. Bakın buradaki resimleri Cumhurbaşkanımızın ziyaretinin ne olduğunu anlamaya çalışın. Beni şu anda bu programda eurodur, dolardır, enflasyondur bunlar ilgilendirmiyor. Ben başka bir kayıttan konuşuyorum. Eğer bana efendim hava olayları hakkında ne düşünüyorsunuz dersen ben derim ki Türker'cim ben meteorolojist değilim. Onu bir meteoroloji uzmanına sor. Efendim Türkiye'de deprem olacak mı İstanbul'da desen derim ki efendim git onu bir jeoloji mühendisine sor ya da o konuda uzman olan birisine sor. Ama bana sorduğun yerden bilgimle fikir sahibi olduğum yerin harmanlayıp oradan sana yanıt veririm. Ama burada Allah'ın anayasası dediğim yeri kimse değiştiremez, bu kadar basit. Bu adamın gönderdiği uydular, evet iklimleri değiştirdi mi? Fas'ta deprem oluyor, Lübnan'da şey oluyor.
Yani Starlink bunlara sebep midir?
Bakın bunlar işte hatemi, bakın burayı hatemi olarak anlayın.
Etkileyicisidir.
Bir dünyanın hatemisi geliyorsa, kabuğu değişmek üzereyse, tamam mı? Burayı değişimin siz kendinizi yırtsanız da, siz kendinize bağırsanız da bu değişecektir. Ama hayırlı yönde manasına bakarsanız o zaman işte anlayabileceksiniz. O zaman diyeceksiniz ki kötü ve iyi diye bir şey yok. Bir beyin uzmanına, mesela benim böyle bilimsel çalıştığım arkadaşlarım var. Branşlarında çok iyiler. Beynin yani bilinçaltı sağlıkla ilgilenir. Bu net, kesin kanıtlanmış bir şeydir bilimde. Yani nedir o? İyi, kötü, ahlaklı, ahlaksızla ilgilenmez.
Ali beni küçükken döver, pataklar. Bilinçaltım Ali ismine karşı bir iriti uyandırır. Artık bir Ali ile tanıştığım anda bilinçaltım direkt o kötü Ali'nin eserini ortaya çıkarır. Şimdi demek ki burada bütün bütün kötü, bütün bütün iyi olayı yok. Peki, hayır, bulunmayın.
Toptan yargıda bulunmayın diyorsunuz.
Şimdi bakın.
Peki bir şey soracağım hocam. Yani burada Elon Musk neden bu kadar çok dünyanın gündemine oturdu?
Hı.
Yani diyorlar ki Elon Musk ve Bill Gates seçilmiş kişi gibi.
Çünkü
Hani işte Mars'a götüreceğim diyor.
bakın seçilmişlik değil bu. Hı hı.
Tesla'yı yaptı. Her taraf Türkiye'de de çoğaldı bu aralar.
Hı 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 hı.
Efendime söyleyeyim Starlink'leri dağıttı. Kimse dur demiyor. Her taraf dünyanın etrafını sar. Yani neden Elon Musk?
Tamam. Hatemi'nin, yine Hatemi'den gireceğim Elon Musk'la Bill Gates için. Hatemi'nin iki yönü vardır. Bunu ulemalar da bilir. Bunu tasavvufla ilgilenenler de bilir. Bir tanesi sonu getiren, sonu olan demektir. İkinci manası cömert veren demektir. Şimdi dünyanın hatemisi ise biz bunları algılayamazsak kötü olana da maruz kalırız. Çünkü kötüyü biz çekmiş oluruz. Hani madem elektromanyetik sisteme inanıyoruz, madem insanın da 50 trilyon hücresinin her birinin 1 volt olduğunu ispatlamış ve başında da Hillary Clinton var. Bu ilimin başında dünyada. Şimdi burada yani insanların biyoenerjik olaraktan 50 trilyon hücresinin bıngıldak noktasından enerji salınımı yapıp Hollywood'un da bunun arkasında kuruluşunun içerisinde Hillary Clinton var.
Hangi ilmi başında? Hillary Clinton var.
Hillary Clinton, Hollywood neydi?
Öyle mi?
Hollywood kutsal ağaç demek. Hollywood. Green Box, Blue Box'ta hepiniz Marvel filmlerini izlemeye gitmiyor musunuz Türker? Hepimiz gidiyoruz. Orada Blue Box ve Green Box dediğimiz yeşil perde ve mavi perdede senin gözünün ana renkleridir. Yeşil, mavi ve kırmızı. Ama orada olmayan bir şey olmuşçasına sana inandırıyorlar mı?
İnanıyoruz vallahi.
Bitti.
Şu klimayı kapatsanız arkadaşlar.
Şimdi bu kısımda da Bill Gates'le Elon Musk'ın ön plana çıkması dünyanın hatemi, yani sonunun geldiğinin, son derken dünyadaki rejimin, dünyadaki kapitalist sisteminin, dünyadaki değişimin geldiğinin bir kanıtı. Yani o iki insanın olması. Bu onların seçilmiş olduğu anlamına gelmez. Onlar Allah'ın da kulu oldukları için, bak burası çok önemli. Allah isteseydi, vay bu Müslümanları siz eziyet çektiriyorsunuz. Bütün Hristiyanları, bütün Yahudileri bir anda kün feyekünle ol dediği anda hepsini yok ederdi. Neden yok etmiyor? Çünkü böyle bir kanun yok. Allah'ın böyle bir adetullahı yok. Biz sanki öyle inanıyoruz. Adetullahı var ve yok edecek. Hayır, onlar görevini yapıyor. Seçilmiş değiller. Burayı karıştırmamak lazım. Peki bu Hatemi'de ne olur? Bir, diyor ki kaynaklar, hem İslami kaynaklar hem Batı kaynakları şunu söylüyor. Değişimde dünya insanı bir şekilde partnerinden koptuğu anda doğa olayları gelişir diyor.
Sahte mesihler çıkar diyor. Kargaşa olur diyor. Ekonomik çöküntüler oluşur diyor. Hani bunları zaten kaynaklardan biz erişebiliyoruz, tamam mı? Şimdi burada da Sayın Cumhurbaşkanımızla buluşmuş olması ve Bill Gates'in de bu seçilmiş gibi gösterilen yerde onlar da bu hateminin, yani dünyadaki değişimin sonun sonu, bakın sonun sonu dedikleri yerdeki görevlerini icra etmeye geldiler. Bakın buraya ayırın. Görevlerini icra etmeye geldiler.
Aslında biz şu anda farklı bir şey yapıyoruz. Herkes bu fotoğrafları maddesel anlamda inceliyor.
Evet.
Siz manen inceliyorsunuz şu anda.
Çünkü benim bu tarafta işim bu.
Evet.
Ben işin manasından insanların yüreklere birazcık olsun su serpmek istiyorum. Artık bırakın onları yapmayı.
Çocuğuyla gitmesi de ilginç değil mi ama, değil mi? Çocuğuyla gitmesi de.
Çünkü çocuk demek biz Adem'i sırtından, omurgasından zürriyetlerini yarattık diyor Rabbim Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi çocuk orada boşuna gitmedi. İsmi de X.
X.
Yani gelecekteki hani Cüneyt Zapsu'nun selam olsun 2019'daki bir G zirvesi, G7 zirvesi miydi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bir 2019'daki bir açıklaması vardı bir televizyon kanalına.
Evet, hangisiydi hatırlamıyorum. Evet. Davos'taki.
Davos'taki, özür diliyorum, Davos'taki dedi ki bundan değil dedi, çok 10-15 yıl sonra dedi yeni bir cins insan türü gelecek dedi.
Davos'taki, evet.
Ve bizler dedi son homo sapiensiz dedi. Bunu kendisi açıkladı. Şimdi bakın buradaki X, Elon Musk'ın çocuğu, gelecekteki insan profilinin bir aynası. Şimdi orada olmasının bir manası var. Sayın Cumhurbaşkanımızın, dikkat edin, sağ eliyle topu veriyor. Bu top küredir. Aslında küreyi baktığınız zaman bir semboldür. Onu futbol topu olarak görmeyin. Bir sistemi veriyor. Yani sağ eli insanın geleceğini temsil eder ve güneştir. Sol eli insanın geçmişini temsil eder. Bakın geçmişini temsil eder ve aydır. Türklerde güneş ve ay çok önemlidir. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın sağ eliyle o topu uzattığı çocuğa Elon Musk da sağ elini uzatıyor. Burada bir gelecek kuruluyor.
Hocam buradan bile bir sembolizm buldunuz.
Ama bu böyledir ama. Her şey sembol diliyle anlatılır. Bakın Allah'ın ilk ayetleri de semboldür. Çünkü neden? Şimdi şöyle düşünün. Hani ne olur burada ben böyle coşunca anlatasım geliyor ya.
Hayır, anladım.
Yeni bir araba markası çıktı. Bu araba markası Türkiye pazarını çok beğendi. Dedi ki bu ürettiğimiz araba Türkiye pazarında çok iyi satılacak. Bakın Allah'ın anayasasını, Rabbimin adetullahını iyi anlayın diye ondan sonra kudretullahını hissedersiniz kalbinizde. Şimdi bu adamlar gelirler bir fizibilite yaparlar değil mi? Fizibilite yaparlar. Fizibilite neye göredir? Türkiye'de bütçesine uygun orta seviyedeki ailelere satılacak bir araba, yeni bir marka. Bu arabayı pazara sürmeden önce ne gelir oraya? Servis yapılır. Yani servisleri kurulur.
Evet.
Servisler çünkü kesin gelecek, arabanın servis yerleri kurulur. Şimdi Allah da Rabbim de 6 günde dünyayı yarattı diyoruz ya.
6 günde dünya yaratıp sonra insanı yarattı diyoruz ya Adem'i.
Kur'an'da yazıyor.
Şimdi Kur'an'da yazıyor. Peki 6 günde Allah neyi sabretti?
Ha, istese hemen yaratabilirdi.
O zaman işte buradan bakın olaya. Ve buradaki sistemde, sistem daha o gelecekteki var olmayan, daha olmamış olanın gelmeden önceki ağı kuruluyor. Tıpkı gezegenleri Allah'ın bütün sistemi kurduktan sonra insana burada kün feykünle ol dediğinde nefesini verdiği yer. Şimdi burada da bir gelecek okuyun. Burada Sayın Cumhurbaşkanımız sağ eliyle küreyi veriyor. Küre bütün her şeydir. Kapsayandır. Köşeleri yoktur. Sivri değildir. Ve birçok ezoterizmde, birçok yerde Allah'ı sembol olaraktan küreyi gösterirler. Bunu araştırsınlar. Yuvarlaktır ve ortasında nokta vardır.
Çocuğun adı X, Twitter'ı da satın aldı, X yaptı mesela.
Aynen öyle. Ve bir konu daha var Türker.
Onu da X yaptı, evet.
Bir sembol diline bir baksınlar. Hani bu Mars, Satürn gezegenlerin hepsinin sembolleri var ya. Dünyanınkine baksınlar bakalım.
Ne?
Yuvarlak ve ortasında nokta var. Bakın burada küre veriyor sağ eliyle. Sağ el gelecek dedim. Güneş. Türkler burada hani evet bir bahardan bahsedebilirim. Bakın bir güzellikten bahsederim ama evrim yıkımla gelir. Ne yıkılacak biliyor musun? Ön yargılar yıkılacak. Ön yargılarla beraber birçok şeyimiz yıkılacak. Şu anda bunu yaşıyoruz zaten.
Yani Elon Musk için Türkiye farklı bir yere sahip olacak diyorsunuz.
Çok önemli. Bakın çok çok önemli. Sadece Elon Musk için değil. Gelecekteki dünyanın en büyük ley hattının yönetileceği ve evrensel sistemi tetikleyecek olması Türkiye'nin topraklarında mümkün. Ve dünyanın geleceğinin kurulması, bakın dünyanın diyorum, Türkiye'ye bağlı.
Hocam şöyle yapalım mı? Bu videoyu hızlıca şimdi aşağıya indirsin arkadaşlar.
Hı hı, hı.
Hemen yayına versinler diye. İlk videomuz olacak. İkinci videoyu biz şimdi çekeceğiz.
Evet.
Burada bu ilk videoyu noktalıyorum.
Tamam. Süper.
İkinci videoda daha şu Meksika'dan gelen uzaylı görüntüsü, piramitler, onların hepsine devam edeceğiz biz burada çekime.
Hadi.
Onları da muhtemelen 1-2 gün içinde izleyeceksiniz.
Tamam.
Ama istiyorum ki sıcağı sıcağına Elon Musk videosu ulaşsın sizlere.
Hı hı.
Efendim abone olmayı unutmayın. Ercan Han Üşümez'le birlikteydik. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.